Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bilgilendirme, bilinçlendirme, farkındalık oluşturma videolarımızın seksen ikincisiyle karşınızdayım. Mevcut arkadaş sayısı son iki yıldır beş bin kişidir. Malum Facebook beş bin kişiden sonra arkadaş eklemiyor. Ee, buna çözüm olarak Facebook'ta profesyonel panoya geçtim. Bu panoda ise arkadaş ekleme yerine takip et butonu var. Dolayısıyla siz de takip et butonunu görebiliyorsunuz. O sebeple Alparslan Avundukluoğlu ya da Avundukluoğlu Eczanesi profiline lütfen arkadaşlık isteği yerine lütfen takip et butonunu işaretleyiniz ve de seçiniz. Ee, yine profesyonel panoyu düzenlerken yaşadığı şehir kısmı Keskin ve Kırıkkale iken bilen bilir. Benim Ankara'da da evim var. Yaşadığı şehir kısmına e, Ankara'yı da işaretleyince Ankara'ya taşındı diye bir ibare çıkmış maalesef. Ancak ben şu anda ve ilerisinde de Kırıkkale'de yaşamayı düşünüyorum. Bu sebeple de eczanemi memleketim Kırıkkale'ye açtım. Evet, ikinci bir konu ise e, şehitlerimiz. on beş Ağustos bin dokuz yüz doksan dört Şemdinli ve Eruh baskınından beri kırk sene oldu. Ben elli dört elli beş yaşına geldim. Ve de hep aynı ifadeler, hep aynı konuşmalar, aynı sözler. Gerçekten canımız acıyor. kırk yıldır canımız acıyor. Artık canımız yanmasın. Bu bela bitsin. Kuzularımıza ise Allah'tan gani gani rahmet olsun. Ee, zaten onlar şehit. Yani başka söylenecek bir şey yok. Ama e, kuzularımız canımızı gerçekten çok yakıyor. Evet. Yine geçen hafta saygıdeğer, saygıdeğer hemşehrimiz Sadettin Saran Bey Kırıkkale'mize geldi. Her zamanki gibi eli dolu geldi ve de şehrimize bir e, eğitim yuvası, etüt merkezi kazandırdı ve gitti. Zaten bu eğitim ocaklarından bu kaçıncısı artık sayamıyoruz. Kendisine çok teşekkürler ediyoruz. Şimdi soru şu.
Kırıkkale'mizin siyasilerinin ağzında, dilinde, söyleminde, eyleminde son yirmi yirmi beş yıldır hiç eğitimle ilgili ya da bir eğitim kurulu açılışıyla ilgili bir şey duyup gördünüz mü? Eğer bunu görmüyorsanız e, sizi düşünmüyorlar demektir. Çünkü o eğitim ocağında, eğitim yuvasında sizin çocuğunuzu okuyacak. Yani e, sizin çocuklarınız geleceği belirleyecek. Dolayısıyla maalesef yeni bir siyasi anlayış çıktı. E, eğitimsizlik anlayışı çıktı. Eğitim olmadan hiçbir şey olmaz. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ilk emri ise tabii ki okudur, ikradır. Yine şunu bir yere yazın. Seçimlerden sonra beş yüzlük banknotlar gelecek. Ve de bir kere daha fakirleştiğimizi hissedeceğiz. Ayrıca son on yıldır, son on yıldır hastane paraları, reçete paraları, ilaç farklarının daha artacağı e, ve de çoğalacağı ise çok aşikar görünmektedir. Zaten bu mesleğimle alakalı bir konuydu ama e, günlük hayatı ciddi anlamda ilgilendiren e, bir konu. E, bunun, e, bunun da böyle olacağını öngörüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Hoşça kalın.